Müge Anlı'da Derya'nın kocasını öldürdüğü ortaya çıktı. Herkesten sakladığı cinayeti çocukları itiraf etti. Ayrıca Derya ile Bayram sadece Mehmet'i öldürmemişlerdi. Onun her şeyini almışlardı. Kurnaz iki sevgili Mehmet daha hayattayken ondan gizli evlenmiş ve iki tane çocukları olmuştu. Onları öğrenen Mehmet'in başına gelenler duyanların kanını dondurdu. Bunlar da yetmez gibi Bayram sadece Mehmet'in katili değildi. Ortaya çıkan yeni bir cinayet daha akıllara durgunluk verdi. Müge Anlı'da Mehmet Çetin'in cinayetinde sona gelinirken kan donduran yeni detaylar izleyicileri hayrete düşürdü. Usta sunucu yayına belgelerle geldi. Haftalar önce gündeme geldiği ilk günden beri dikkatleri çeken Mehmet Çetin'in kaybı şaşkınlıkla karşılanıyordu. Arkadaşı tarafından cinayete kurban edildiği iddia edilen genç adam öldüğü yetmezmiş gibi on yıl boyunca maalesef ismi cinsiyet değiştirmesiyle kalmıştı. Ailesi bile bu yalana inanırken Mehmet'i on yıl boyunca aramamışlardı. Oysa ki Mehmet eşi ve arkadaşı tarafından kandırılmış, cinayete kurban gitmişti. Bayram'ın ve Derya'nın cinayeti itiraf etmesine ramak kala Müge Anlı korkunç bir gerçeğe daha ulaştı. Gelen iddialara göre Derya ile Bayram, Mehmet'ten gizli saklı imam nikahı ile evli olduklarını ve iki tane çocuğunun bulunduğu söyleniyordu. Canlı yayında henüz bu konu açığa vurulmaz iken usta sunucu korkunç bir gerçeğe daha ulaştı. Kendi gibi arkadaşları olan Bayram'ın çevresi tam bir seri katil çevresiydi. Gözlerine kestirdikleri genç adamların üzerine önce kredi çekip daha sonra ise katlediyorlardı. Ve Bayram'ın yakın arkadaşı Hüseyin ise daha önceki evliliğini de para için yapmıştı. Önceki evliliğinde karısının eski kocasından olan çocuğunu öldürerek onun hastanede öldüğünü iddia etmişti. yedi yaşındaki çocuğu katlettikleri öğrenilen Bayram ve Hüseyin olaydan sonra uzun süre ortalıkta görünmemişti. Bu saatten sonra bir değil iki cinayetin katili olan Bayram'ın gerçek yüzünü canlı yayında öğrenen Derya, "Artık Bayram'a güvenmiyorum, kendi çocuklarına bile zarar verebilir bu adam" dedi. Önümüzdeki günlerde Derya'dan bir itiraf bekleniyor. Peki sizler yaşanan sıcak gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz?